Size sadece özenle seçilmiş 5 sayının bu Kasım ayında rehberliğe, servete ve belki de bir tutam beklenmedik şansa açılan kapınız olabileceğini söylediğimi hayal edin. İlginizi çekti mi? Bugün, ayınızın gidişatını değiştirebilecek 5 şanslı sayıyı açıklıyoruz. Bu sayılar rastgele seçilmemiştir. Kadim Budist ilkelerinin zamansız bilgeliğiyle yoğrulmuş, astroloji, numeroloji ve Vanga ve Nostradamus gibi ünlü mistiklerin öngörüleriyle zenginleştirilmiştir. Budha'nın dediği gibi, düşüncelerimizle dünyayı yaratırız. Bu ay her bir sayı, kendimizi evrenin ritmine daha yakın bir şekilde hizalamamıza yardımcı olabilir, tam da en çok ihtiyaç duyduğumuz anda refah ve berraklığı çekebilir. Astrologlar her ayın bize rehberlik eden benzersiz sayılar ortaya çıkardığını iddia ederken, numerologlar bunları yaşam yollarımızla rezonansa giren enerjik anahtarlar olarak görüyor. Vanga ve Nostradamus gibi mistiklerin vizyoner öngörüleri ise kaderimizi şekillendiren gizli etkilere işaret ediyor. Bu Kasım ayında, bu 5 sayı olağanüstü bir potansiyele, ruhani derinlik ve kadim bilginin güçlü bir karışımına sahip. Bu sayıların sizin için taşıdığı gizli mesajları ve potansiyeli keşfetmek için bizimle kalın. İnanın bana, bu listedeki son sayı özellikle güçlüdür ve hayatınıza pozitif enerji çekme olasılığı yüksektir. Bu yüzden kaçırmayın, buralarda takılın, çünkü sonuna kadar kalırsanız, şansınızı ekstra artırmak için özel bir bonus sayı paylaşacağım, sadece sizin için bir hediye. Başlamadan önce, eğer burada yeniyseniz, bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu ay şans ve bolluk çekmek için olumlu bir olumlama içeren bir yorum bırakmayı unutmayın. Şöyle bir şey deneyin, Kasım benim refah ve büyüme ayım. Hadi bu olumlu niyetleri birlikte belirleyelim. Geri sayımımıza güçlü bir sayı ile başlayalım. 7. 7 sayısı eşsiz ve derin bir iç gözlem, bilgelik ve ruhsal içgörü enerjisine sahiptir. Numerolojide arayıcı olarak bilinen 7, içsel gerçeğimizle derin bir bağlantıyı, sezgiyi ve kişisel keşif yolculuğunu sembolize eder. Genellikle bir düşünme ve yeniden düzenleme ayı olan bu Kasım'da, 7'nin enerjisi bizi iç dünyamızı keşfetmeye, sezgilerimize güvenmeye ve arayışlarımızda daha derin bir anlam aramaya çağırıyor.
Kökleri eski numerolojik inançlara ve ruhani öğretilere dayanan 7'nin anlamı genellikle dünyevi ve ilahi olan arasında bir köprüyü temsil eder. Hem Budist felsefesinde hem de mistik geleneklerde 7 aydınlanma ve denge sayısıdır ve hayatlarımızı daha yüksek bilgelikle, astrolojik olarak da sayıyla hizalamamız için bize rehberlik eder. 7, bizi maddi olanı aşan bir büyümeye doğru iten sezgi, rüya ve maneviyat gezegeni Neptün ile bağlantılıdır. Bizi hızlı veya yoğun bir değişime iten sayıların aksine, 7 sessiz bir gücü, düşünme, merak ve anlayış yoluyla netlik ve amaç aramaya teşvik eden içsel bir yolculuğu davet eder. 7 rakamını bize rehberlik eden ve gerçek anlayış ve tatminin içimizden geldiğini hatırlatan bir işaret olarak hayal edin. Yüzeyin ötesinde anlam arayan bizler için 7 güçlü bir hatırlatıcıdır. İçsel gerçeğimizle hizalandığımızda ve kişisel yolumuza güvendiğimizde potansiyelimiz sınırsızdır. Bu Kasım ayında 7'nin içgörülü enerjisiyle bağlantı kurarken, bilgelik ve özgünlüğe dayanan niyetler belirlemek için bir dakikanızı ayırın. İç sesinizi dinlemeye ve arayıcı olan 7'nin size netlik ve amaç yolunda rehberlik etmesine izin vermeye hazır mısınız? Bir sonraki sayıya geçtiğimizde, yolculuğumuzu daha büyük bir sezgi ve ruhani içgörüyle zenginleştiren 11 sayısını buluyoruz. 11'in enerjisini kucaklamak bizi aydınlanma, ilham ve vizyoner güçle dolu bir sayıya bağlar. Numerolojide öğretmen olarak bilinen 11 bizi yüzeyin ötesine bakmaya, yüksek amacımızı aramaya ve sezgilerimize derinden güvenmeye teşvik eder. Eğer 7 bizi derinlemesine düşünmeye yönlendiriyorsa, 11 bizi bilincimizi yükseltmek için kaldırır, içsel bilgeliğe ve amaca güçlü bir köprü oluşturur. Tüm ruhani geleneklerde, numeroloji ve astrolojide 11'in anlamı kutlanır. Numerolojide 11, ruhsal içgörüyü, yaratıcılığı ve aydınlanmayı simgeleyen bir ana sayıdır. Enerjisi bozulmadan kalır ve yüksek bir titreşim frekansına işaret eder. Astrolojide 11, yenilik ve ilerleme gezegeni Uranüs'ün vizyoner enerjisiyle rezonansa girer ve bizi zihinlerimizi yeni olasılıklara açmaya ve dünyayı yeni gözlerle görmeye davet eder.
11'i gerçekten benzersiz kılan şey, kişisel dönüşüm ve evrensel bağlantı sayısı olarak ikili işlevidir. Birçok ruhani gelenek 11 sayısını bir geçit sayısı, dünyevi ve ruhani alemleri birbirine bağlayan bir köprü olarak görür. Bizi yüksek çağrımızla aynı hizaya getirir, gerçek amacımıza uygun anlamlı seçimler yapmamız için içgörü ve ilham sağlar. Kahinler ve mistikler genellikle 11 sayısını bir haberci sayısı olarak kabul eder, bizi netliğe yönlendirir ve yolumuzda inançla yürümemiz için bizi cesaretlendirir. Bu Kasım ayında 11'in enerjisi sizi etkilediğinde, bunu sezgilerinizi kucaklamak ve iç sesinize güvenmek için bir hatırlatma olarak alın. Bu sayı sizi yeni perspektiflere kucak açmaya ve içsel bilgeliğinizin size rehberlik etmesine izin vermeye çağırıyor. 11 sayısını ileriye giden yolunuzu aydınlatan, yaratıcılığınızı uyandıran ve yolculuğunuzda netlik sunan bir ışık feneri olarak düşünün. 11'in yeni olasılıklara kapı açmasına ve sizi yüksek amacınızla hizalamasına izin vermeye hazır mısınız? 11'in enerjisini memnuniyetle karşılarken, kendinize onun içgörü ve amaç mesajıyla nasıl daha derin bir uyum sağlayabileceğinizi sormak için bir dakikanızı ayırın. Bu Kasım ayında, 11'in size gerçek anlayışın genellikle içeriden geldiğini hatırlatmasına izin verin. Bu güçlü sezgisel enerjinin sizi atılımlara ve içsel büyümeye yönlendirmesine izin vermeye hazır mısınız? Otantik kendini keşfetme yolunuzu aydınlatan 11 ile, bu sayının tatmin edici olduğu kadar ruhsal olarak da zenginleştirici bir yolculuğa ilham vermesine izin verin. Yaratıcılığı, neşeyi ve kendini ifade etmeyi yansıtan bir sayı olan 3'e geçelim. 3 ile bizi içimizdeki sanatçıyı kucaklamaya ve hayallerimizi renklendirmeye teşvik eden canlı bir enerjiyle karşılaşırız. Numerolojide yaratıcı iletişimci olarak bilinen 3, bizi gerçek benliğimizi açıklık ve coşkuyla ifade etmeye davet eder. Bu sayı, 11'in sezgisel bilgeliğiyle 22'nin pratik gücünü bir araya getirir ve hayallerimizin peşinden neşe ve kararlılıkla gitmemize yardımcı olur.
3'ün önemi, ifade ve hayal gücüyle olan güçlü bağlantısında yatar. Numerolojide 3 sayısı yaratıcılık, iyimserlik ve sosyal bağlantılarla ilişkilendirilir ve bizi benzersiz vizyonlarımızı hayata geçirmeye teşvik eder. Astrolojik olarak, 3 sayısı 3, genişleme, bilgelik ve büyüme ile bağlantılı bir gezegen olan Jüpiter'in enerjisiyle rezonansa girer. Jüpiter 3'ün etkisini güçlendirerek yeni fikirlere ve neşeli arayışlara ilham verir. 3'ün eşsiz niteliği, neşeyi serbest bırakma ve gerçek kendini ifade etmeyi teşvik etme yeteneğidir. Tüm kültürlerde 3, zihin, beden ve ruhun birliğini simgeler ve uyum ile bütünsel büyümeyi temsil eder. Birçok ruhani gelenek 3'ü bir denge sayısı olarak görür ve pratik hırsları yaratıcı içgörülerle birleştirerek ortaya gerçekten anlamlı bir şey çıkarır. Bu Kasım ayında, kişisel gelişim ve ifadeye odaklandığınızda, 3'ün size ilham vermesine izin verin. Yaratıcı içgüdülerinizi takip edin, neşeyi kucaklayın ve bu sayının size otantik kendini ifadeden gelen gücü hatırlatmasına izin verin. 3'ün enerjisinin sizi yaratıcılık ve tatmin dolu bir aya yönlendirmesine izin vermeye hazır mısınız? Bu sayı size başarının sadece nihai hedefle ilgili olmadığını hatırlatır. Yolculuğun tadını çıkarmak ve özünüze sadık kalmakla ilgilidir. 3 size rehberlik ederken, tutkularınızla uyumlu adımlar atmaya, renk, kahkaha ve ilham dolu bir hayat yaratmaya davet ediliyorsunuz. 3'ün enerjisini kucaklamak, yaratıcılığınızın akışına izin vermek ve başkalarıyla anlamlı şekillerde bağlantı kurmak anlamına gelir. Bu Kasım ayında, günlük yaşamınıza neşe ve hayal gücü anlarını nasıl katabileceğinizi düşünün ve 3'ün enerjisinin size tatmin ve uyum getiren seçimlere doğru rehberlik etmesine izin verin. Yaratıcı ruhunuzu serbest bırakmaya ve 3'ün sizi neşe ve amaç dolu bir yola yönlendirmesine izin vermeye hazır mısınız? Bu sayının size yeni fikirler keşfetmeniz ve her adımda kendinizi ifade etmeyi benimsemeniz için ilham vermesine izin verin. Şimdi sayıya odaklanalım. 4. İstikrarı, dayanıklılığı ve sağlam temeller inşa etme gücünü temsil eden bir sayıdır.
4 ile hayata pratiklik, sabır ve odaklanma ile yaklaşmamızı teşvik eden, ayakları yere basan bir güç enerjisinden yararlanırız. Numerolojide inşaatçı olarak bilinen 4 yapıyı, disiplini ve kalıcı başarıların yaratılmasını teşvik eder. Varlığı, gelecekteki başarı için gerekli temeli atarak hedeflerimize tam olarak bağlanma zamanına işaret eder. 4'ün önemi temel niteliğinde yatar. Numerolojide 4 güvenilirliği, düzeni ve güvenliği temsil eder. Astrolojik olarak 4, sorumluluk ve uzun vadeli büyüme gezegeni Satürn ile bağlantılıdır ve bu da adanmışlık ve istikrarlı ilerleme vurgusunu güçlendirir. Çeşitli ruhani geleneklerde 4, 4 element olan toprak, su, ateş ve havayla ve bunların sağladığı istikrarla uyumlu, doğayla uyumlu bir sayı olarak kabul edilir. Bu Kasım ayında, 4 sizi çabalarınızda ayaklarınızı yere basmaya, niyetlerinizi azimle inşa etmeye ve sürekli ve kararlı eylemin başarıya götüreceğine güvenmeye çağırıyor. 4 enerjisini kucaklamaya ve aradığınız müreffeh geleceğin temelini atmaya hazır mısınız? Bu sayının amaç, dayanıklılık ve büyüme dolu bir yaşam yaratmanızda size rehberlik etmesine izin verin. 4 bizi hırslarımız konusunda ölçülü olmaya davet eder ve gerçek ilerlemenin her seferinde bir adım atılarak inşa edildiğini hatırlatır. Bu sayı bizi sürece güvenmeye ve anlık sonuçlar görünür olmasa bile tutarlılığa odaklanmaya teşvik eder. Kendimizi 4 enerjisiyle hizalayarak, sabrı kucaklamaya ve şimdi yaptığımız sıkı çalışmanın gelecek için sağlam ve kalıcı bir temel oluşturacağına güvenmeye çağrılıyoruz. 4'ün eşsiz enerjisi güç ve azmi birleştirir. Bu, her küçük çabanın sizi hedeflerinize yaklaştırdığını bilerek yolu kucaklamakla ilgilidir. Rehberiniz 4 olduğunda, ayaklarınızı yere basmanızı, sağlam durmanızı ve zorluklar ortaya çıktığında bile yolunuza bağlı kalmanızı hatırlatır. 4'ün istikrarlı enerjisini memnuniyetle karşılarken, bu ay hedeflerinize nasıl bir yapı ve disiplin getirebileceğinizi düşünün. Yolculuğunuza rehberlik etmesi için 4'ün gücüne güvenerek kalıcı başarının temelini oluşturmaya hazır mısınız? Yolculuğumuzun zirvesinde, uyumu, başarıyı ve döngülerin bilgeliğini sembolize eden 26 sayısına ulaşıyoruz.
Numerolojide 26, hem maddi başarıyı hem de kalıcı bir tatmin elde etmek için gerekli olan manevi içgörüyü temsil eden bir güç ve denge karışımını temsil eder. 2024'teki nadir gezegen hizalanmaları gibi büyük göksel olayların yaşandığı bir döneme girerken, 26'nın enerjisi evrenle uyumlu bir şekilde hizalanarak bizi içsel gücümüzden yararlanmaya ve kişisel ve kolektif büyümeyi kucaklamaya teşvik eder. 26'sı bütünleşmelerin sayısıdır ve bizi hırslarımızı geçmiş deneyimlerden edindiğimiz bilgelikle birleştirmeye çağırır. Budizm ve diğer mistik geleneklerde bu sayı yaşamın döngüsel doğasını temsil eder ve bize her sonun yeni bir başlangıç ve her zorluğun gelişmek için bir fırsat olduğunu hatırlatır. Denge getirdiği ve sizi hayatınızın döngülerini onurlandırmaya teşvik ettiği için, bu ay 26'sının gücünü kucaklayın. Ayın 26'sının güçlü enerjisini göz önünde bulundururken, hırslarınızı ruhani yolunuza dair daha derin bir anlayışla birleştirerek hayatınıza nasıl daha fazla denge getirebileceğinizi düşünün. 26'sının bilgeliğiyle hizalanmaya ve enerjisinin sizi uyumlu bir başarıya doğru yönlendirmesine izin vermeye hazır mısınız? 26'nın anlamı numeroloji ve kadim mistik öğretilerde derin köklere sahiptir. Numerolojide 26, 2, işbirliği ve 6, denge ve beslenme enerjilerini birleştirerek uyum ve azim yoluyla ilerlemeyi teşvik eden güçlü bir sinerji yaratır. Nostradamus gibi kahinler 26'nın özünü, insanlığın çatışan güçleri uyumlu hale getirmeye ve hem zorlukları hem de fırsatları dirençle karşılamaya çağrıldığı zamanlarla ilişkilendirir. Nostradamus 26'yı dengenin yeniden sağlandığı döngüleri sembolize eden bir sayı olarak görmüş, eylemlerimizle yüzleşmenin ve uyum için çabalamanın önemini vurgulamıştır. Vanga için 26, geçmişten ders alırken kararlılıkla ilerlemenin önemini vurgulayan bir dönüşüm ve karmik hizalanma sayısıydı. Vanga, 26 ile işaretlenen dönemleri, insanların kişisel ve ruhani gerçeklerle uyumlu hedefleri düşünmeye, yeniden düzenlemeye ve takip etmeye teşvik edildiği büyüme pencereleri olarak öngörmüştür. Onun vizyonunda 26'nın enerjisi, engellerin üstesinden gelme gücünü ve hayata empati ve dengeye bağlılıkla yaklaşma bilgeliğini temsil ediyordu.
Kasım ayına bu derin kozmik enerjiler eşliğinde yaklaşırken, 26'sı bizi yaşamlarımızda uyum sağlamaya ve daha büyük bir amaca bağlanmaya odaklanmaya teşvik ediyor. Bu sayı bize kişisel başarıyı başkalarına karşı sorumluluk duygusuyla birleştirerek hırslarımızın peşinden dürüstlük ve şefkatle gitmemizi hatırlatır. Bize rehberlik eden 26 ile, gerçek başarının yalnızca kişisel kazançta değil, dünyamıza anlamlı katkılarda bulunduğu işbirliği ve dengeye vurgu yapılır. Ayın 26'sının enerjisini kucaklamak, büyüme ve yenilenme döngülerine saygı duyarak hedeflerinize doğru ilerlemek anlamına gelir. Bu sayı bize gerçek başarının denge, niyet ve farkındalıkla sağlandığını hatırlatır. Bırakın 26'sının dönüştürücü enerjisi bu ay potansiyelinizi ortaya koymanız ve yaşamın her alanında uyumu geliştirmeniz için size ilham versin. 26'sının güçlü etkisiyle, yolunuzu bu derin kozmik enerjilerle hizalamaya ve 2024 boyunca dengeli ve amaçlı bir yolculuğu kucaklamaya hazır mısınız? Ve sonuna kadar kalanlar için özel bir ikram olarak, uzun zamandır beklenen bir bonus sayı, sizi yılın geri kalanında bollukla ileriye taşıyacak ekstra bir şans dokunuşu var. Ekstra sayı 35. Bonus sayımız 35'i açıklarken, dinamik büyüme, uyum sağlama ve istikrar ile yaratıcı enerjinin güçlü bir karışımı olan bir alana giriyoruz. Numerolojide uyum sağlayıcı olarak bilinen 35, ifade ve iyimserlik ile macera ve değişimin kökleşmiş niteliklerini bir araya getirerek güçlü bir amaç duygusuyla dönüşümü teşvik eden dengeli bir güç yaratır. Nadir gezegen hizalanmaları da dahil olmak üzere 2024 için ufukta büyük kozmik olaylar varken, 35'in enerjisi, değişimi esneklik ve vizyonla kucaklamaya istekli olanlar için bir işaret olarak yankılanır. 35'in etkisi Nostradamus ve Vanga gibi peygamberlerin mistik öğretileri ve fikirleriyle ilişkilidir. Nostradamus 35'i uyumlu bir adaptasyonun sembolü olarak görmüş, insanlığın yaratıcılık ve içsel güçten yararlanarak büyük değişikliklere uyum sağlaması gereken zamanları temsil etmiştir. Ona göre 35, hayattaki değişimleri yönlendirirken esneklik ve dengeye bağlılık gerektiren bir sayıdır.
Benzer şekilde, Vanga'da 35'i belirsizlik zamanlarında ilahi rehberliğin ve sezginin bir sembolü olarak kabul etmiş ve bizi cesaretle ve açık fikirli bir şekilde hedeflerimizin peşinden gitmeye teşvik etmiştir. Numerolojide 35, 3'ün yaratıcı enerjisini 5'in maceracı ruhuyla birleştirerek uyarlanabilirliği ve yaratıcılığı teşvik eder. Enerjilerin bu kombinasyonu hem pratik hem de yaratıcı yollarla inşa etmeyi ve genişlemeyi destekler ve 35'i sağlam bir değişimin gerekli olduğu zamanlar için ideal kılar. Anlamlı büyümenin genellikle hem istikrar hem de esneklik gerektirdiğini ve gerçek başarının hırsı bilgelikle dengelemeyi içerdiğini hatırlatır. Kasım ayı güçlü kozmik etkilerle ortaya çıkarken, 35 sizi dengeli ve dönüştürücü enerjisini kucaklamaya davet ediyor. Bu sayı sizi değerlerinizi gözden kaçırmadan yeni fırsatları keşfetmeye teşvik eder. Her türlü zorluğun üstesinden kolaylıkla gelebilecek güce ve yaratıcılığa sahip olduğunuzdan emin olarak uyum sağlamanız ve büyümeniz için bir hatırlatıcıdır. Rehberiniz 35 olduğunda, hem içsel gerçeğinizle hem de dış hedeflerinizle uyumlu bir gelecek inşa etmek için ihtiyacınız olan desteğe sahip olduğunuzu hatırlarsınız. 35'in enerjisini kucaklamak, Kasım ayındaki değişiklikleri cesaret ve güvenle kucaklamak anlamına gelir. Bu sayı, hırs ile uyumluluğu bir araya getirip kalıcı bir şeyler yaratırken size rehberlik etmek için burada. 35'in dinamik ve dengeli etkisinden yararlanmaya ve 2024'ün kozmik enerjilerine adım atmaya hazır mısınız? Bu sayının dirençli ve ilham verici bir yaşam kurmanıza yardımcı olmasına, sizi geleceğe kararlılık ve netlikle götürmesine izin verin. Sonuç olarak, Kasım ayı için incelediğimiz sayıların 7, 11, 3, 4, 26 ve 35, her biri bu dönüştürücü ay boyunca sizi desteklemek için kendi benzersiz enerjilerini ve içgörülerini taşıyor. Bu güçlü etkileri kucaklayın ve Kasım ayının kozmik değişimleri sırasında size nasıl netlik, dayanıklılık ve yenilenmiş bir amaç duygusu getirdiklerini görün. Kasım ayının şanslı sayılarına doğru çıktığımız bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim.
Bu videoda değerli bir şey bulduysanız, lütfen beğeninizi belirtin ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Evrenin akışıyla uyumlanmanızı sağlayacak daha fazla bilgi ve rehberlik için abone olmayı unutmayın.